Evet, gelelim özdeşliklerden sonra demiştik ki özdeşlikleri biz nerede kullanacağız? Çarpanlara ayırma konusu içerisinde özellikle kullanacağız. Cebirsel ifadelerde çarpanlara ayırmayı aslında öncelikle biraz bu çarpan kavramı, bu yılın ilk konusu çarpan konusuydu hatırlarsanız. Çarpanlar, katlar, biraz orayla ilişkilendirelim. Bu çarpanlara ayırmadan kastettiğimiz şey ne? Birazcık önce ondan bahsedelim. Şimdi mesela biz çarpanlar konusunda öğrenmiştik. 15'in çarpanları deyince ne diyorduk? Çarpıldığında 15'i oluşturan sayılar. Mesela 1 ile 15 olabilir, 3 ile 5 olabilir gibi. Bunlar 15 sayısının pozitif çarpanlarıydı. Bu yıl biz hep doğal sayıların pozitif çarpanlarıyla ilgilendik. Bunlarla ilgili sorular çözdük. Şimdi cebirsel ifadeler konusuna geldik. Tekrar bu defa karşımıza bir çarpan kavramı yeniden çıktı. Burada kastettiğimiz şey hani bu yıl cebirsel ifadelerde çarpma işlemini öğrendik ya biz, dağılma özelliğiyle çarpma yapabileceğimizi öğrendik. Şimdi de aslında bize bir çarpma işleminin sonucu verildiğinde, yani mesela şu örnekteki hani 15'i size verip 15'in çarpanları kimler dediğimde nasıl ki 3 ile 5'in çarpımı 15, o zaman 3'e de 5'e de kalansız bölünebildiği, yani ikisinin çarpımıyla oluştuğu için 3 ve 5'e biz 15'in çarpanları diyorsak ya da aynı şekilde 1 ile 15'e 15'in çarpanları diyorsak, şimdi de örneğin A eksi B ile A artı B'nin çarpımı neye eşitti? A kare eksi B kareye eşitti. Mesela özdeşliğimizden hatırlayalım, iki kare farkı özdeşliğinden. İşte o zaman ben buradaki A kare eksi B kare gibi bana bir sonuç verildiğinde, bir işlemin sonucu verilip bunun çarpanları kimlerdir denildiğinde aslında şurada A eksi B ile A artı B'nin çarpımı olduğunu söylemem. Yani iki sayının çarpımı olarak bu ifadeyi yazmam. İşlemin sonucu bu ifadeye eşit olacak şekilde iki sayının çarpımı şeklinde yazmama bu ifadeyi çarpanlarına ayırma deniyor. Yani bize çarpma işleminin sonucunu verip bunun hangi çarpma işlemine ait bir sonuç olduğunu sormak aslında çarpanlarına ayırmak bir nevi. Ve burada da bizim kullandığımız aslında birkaç yöntem var. Lise düzeyinde devamlı işleyeceksiniz ama bu yıl sadece 8. sınıf düzeyinde öğreneceğimiz iki tane yöntem olacak. Birisi ortak çarpan parantezi, bir diğeri de şu ana kadar öğrendiğimiz bu 3 tane önemli özdeşliği kullanmak. Ortak çarpan parantezinden kastımız şu. Mesela buraya baktım. 3x artı 6 diyor. Şurası da 3'ün katı, burası da 3'ün katı, burası 3'ün 2 katı değil mi? Ben burayı ne yapabilirim o zaman? İkisinde de 3'ler ortak olduğu için 3 ortak çarpanını dışarıya yazıp burayı ortak çarpan parantezine alabilirim. Buradan 3'ü dışarıya yazdığım için x geldi. Buradansa 6'yı 3 çarpı 2 diye ayırdığım, böyle düşündüğüm için ve 3'ü dışarıya yazdığım için buradan ne geldi? 2 geldi.
Yani bir nevi aslında çarpma işlemi dağılma özelliğiyle yapılıyor demiştik ya. Dağılma özelliğiyle dağıtılıp da bulunmuş şu 3x artı 6 işlemini biz ne yaptık? Gerisin geriye bu kimle kimin çarpılmasıydı diye ortak çarpanını bularak ortak çarpanı dışarı yazmak suretiyle ne yapmış olduk? Bunun bu 3x artı 6 ifadesinin kimle kimin çarpımı olduğunu bulduk. Kimle kimin çarpımıymış? 3 ile x artı 2'nin çarpımıymış. O zaman diyorum ki demek ki bu 3x artı 6'nın çarpanları 3 ve x artı 2'ymiş diyorum. Yani bu ifadeyi iki ifadenin, iki terimin çarpımı şeklinde yazmak aslında çarpanlarını ayırmakta kastımız. Peki şuraya baktık. 3y kare artı 12y diyor. Kimler ortak? 3, 12 ikisi de 3'ün katı. Burada y var, burada da y var. İkisinde de y karenin içinde de y var. Burada da y var. O zaman diyorum ki burada ortak çarpanımız kimmiş? Hem y'ler hem de ikisi de 3'ün katı olması. 3y'yi dışarıya yazdık. Burada şimdi 3y çarpı y diye parçaladığımı düşünürseniz burayı, çünkü y kare y ile y'nin çarpımı. Burayı da 3y ile 4'ün çarpımı 4 kere 3'ten 12y'yi vereceği için böyle parçaladığımızı düşünelim. Şimdi 3y'ler ikisinde de ortak olduğu için onu dışarıya yazdık. O zaman içeriye kimler kaldı? Buradan y artı, şurası artı olduğu için artı dedik. Buradansa 4 geldi. Yani demek ki bizim çarpanlarımız 3 bir çarpan, y bir çarpan ya da 3y bir çarpan bütün halinde de söyleyebilirim. Ve y artı 4 bizim bir çarpanımızmış diyebiliriz bu cebirsel ifadenin çarpanları için. Hemen yanındaki örneğe bakalım. Bakın diyor ki bize x artı y çarpı a artı b çarpı x artı y şeklinde bir ifade vermiş. Şimdi ilk bakışta biraz böyle karmaşık duruyor. Ama şurada x artı y, x artı y ikisinde de bakın x artı y'ler ortak çarpan deyip onu dışarıya yazarsam eğer burada yanındaki şu a'yı alırım. Burada artı var, o yüzden araya artı. Bunun yanından da şu b'yi alırım x artı y'yi dışarıya yazdığım için. A artı b derim. Bakın bu zaten x dağılma özelliğiyle düşününce de x artı y ile bir a'nın çarpımı, bir de x artı y ile b'nin çarpımıydı. Ben burada x artı y'ler ortak olduğu için dışarıya yazdım. Çarpı a artı b şeklinde düzenlemiş oldum. Demek ki bu ifadenin çarpanları o zaman x artı y ve a artı b'ymiş diyebiliriz. Şurada baktım bakalım kimler ortak. 8, 4, 12 hepsi de 4'ün bir katı. 4'ü dışarıya yazdım. Bir de a kare, a, a küp hepsinin içinde değişken aynı. A mutlaka var. Birer tane a var. Mesela şu a kare olsaydı bu da o zaman hepsinde a kareler ortak olmuş olacaktı. Ama şu an hepsinde ortak olan a dedim. Onu dışarıya yazdım. 8 4'e bölersem ne yapar? 2. A kareyi a'ya bölersem yani a'sını dışarı yazdığımda içeriye ne kaldı? A.
Eksi dedim. 4a zaten onu dışarıya yazmıştım. 4a'yı 4a'ya böldüğümde demek ki içeride 1 olacak. En çok yapabileceğimiz hatalardan birisi. Hani şurada 4a'yı zaten dışarı yazmıştık. Burada bir şey kalmadı diye düşünmeyeceğiz. Sonuçta burada çarpma işleminin biz şurada çarpılmış hali verilmişti. Biz onu gerisin geriye toparlarken aslında ters işlemini yaparken ne yapmış oluyoruz? Bölme yapmış oluyoruz. Şuraya parantezin içine gelecek sayıları belirlerken bölme yapıyoruz. Yani 8a kareyi ne yaptık? 4a'ya böldük. 4a'sı dışarıda, 2a'sı içeride yazdık. 4a'yı 4a'ya böldük. 1 yaptı. İçeriye 1'i yazdık o yüzden. Şimdi aynı şekilde 12a küpü de ne yapalım yine? 4a'ya bölelim. 12'yi 4'e böldüğümüz için içeriye ne gelecek? 3. A küpün a'sı gittiği için içeriye ne geldi? 2 tane a kare. Yine aynı şekilde şunların da altına hatta yazayım. Hepsi aslında burada cebirsel ifadelerin hepsinde ortak olan terimimiz 4 ve a'lar ortak olduğu için 4a'yı dışarıya yazdık. Adına bunun ne dedik? Ortak çarpan dedik. Ortak çarpanı dışarıya yazdık. Bunları böldüğümüzdeki sonuçların her biri de bizim parantezin içindeki terimlerimiz oldu. Hatta geri dağıttığımızda düşünelim şimdi. Şöyle dağıtalım. 4 ile 2'nin çarpımından 8, A ile A'nın çarpımından bize A kareyi. 4A ile 1'i çarptığım için bana 4A'yı ya da 4A ile 3A kareyi çarptığım için 4 kere 3'ten 12'yi, A ile A'nın karesinin çarpımından da A'nın küpünü verdiğini görebilirim. Gelelim bu örneğe. 18, 12, 24. Hepsinde neler ortak? Hepsi kimin katı? Ortak kat ne burada bakacak olursak? Hepsi 6'nın katı. Ortak katlarını bulduk. Ortak, daha doğrusu çarpanlarını yanlış ifade etmiş oldum. Ortak çarpanı ya da ortak böleni bulduk. Peki bunu dışarıya yazalım. 6. Bir de bakıyorum hepsinin içinde y'den mesela birer tane garanti var. Hani bunlarda ikişer tane var ama bunda bir tane olduğu için y'den bir tane. Bir de x'ten de bakıyorum burada x kare, burada bir tane x, burada da 3 tane x. Yani hepsinde x'ten de birer tane var. O zaman 6xy bizim ortak çarpanımız dedik. Şimdi her birini aslında ne yaptığımızı düşünüyoruz. 6xy ile bölüyoruz. 6xy ortak çarpanı olduğu için onu dışarıya yazdık. İçeriye 18'i 6'ya böldüm 3. X karenin x'ini buraya yazmıştım. Kaldı bir tane x. Y'yi zaten dışarıya yazdığım için y kalmadı. Eksi 12'yi 6'ya böldüm 2. X'ler gitti. Y karenin y'sini aldım dışarıya, bir tanesi kaldı. Artı 24'ü 6'ya böldüm 4. X küp var elimde. X'ini aldığım için geriye x kare kaldı. Y kare var elimde. Y'sini aldığım için Elimde bir tane y kaldı. Demek ki o zaman bu ifadenin, cebirsel ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali 6xy çarpı 3x eksi 2y artı 4x kare y şeklindeymiş. Çarpanlarımız kim diye mesela bunu bir test sorusu şeklinde aşağıdakilerden hangisi bizim çarpanlarımızdır diye sorarsa şıklara tek başına A'yı 6'yı koyabilir. X'i koyabilir, Y'yi koyabilir, 6x koyabilir, 6y koyabilir, x, y'yi tek başına, yani şurayı kendi içinde hani özdeşi olacak farklı şekilde parçalayarak verebilir veya 6xy diye de verebilir. Ama burası şu ifade parantezin tamamı tek bir parça, tek bir çarpan. Yani burayı bütün olarak vermek zorunda. Burayı ayrı ayrı mesela 3x'i bir çarpan gibi ayrıca vermez bu soru için. Evet, gelelim şimdi bir de ne demiştik? Çarpanlara ayırmada diğer kullanacağımız ikinci başlığımız özdeşlikler demiştik. Şu ana kadar öğrendiğimiz 3 tane özdeşlik var. Bazen bize eğer verilen ifadeye baktık, bunun bir tam kare ifadeye benzediği, özellikle de 3 terimli bir şey gördüyseniz tam kare bir şeye benzetme ihtimalimiz yüksek. Mesela baktınız burada ne var? X'in karesi, bakın bir sayının karesi. Şurada ne var? Bu da 5'in karesi, bu da bir tam kare sayı. Sonra kontrol ettim, baktım x ile 5'i çarpıyorum, 5x yapıyor. İki katını alınca o da 10x yapıyor ve ortayı veriyor bana. Şurayı verdi. Demek ki o zaman burada benim bildiğim bir özdeşlik var. Ne bu özdeşlik? A artı B'nin karesi özdeşliği. Çünkü bu tam kare özdeşliği bana diyordu ki birinci sayının karesi artı çarpımlarının iki katı artı B kare. İkinci sayının karesine eşitti bu özdeşlik. O zaman baktım burada birinci sayının karesi var. İkinci sayının karesi var. Çarpımlarının iki katı da var. O zaman bana böyle bir 3 terimli ifade vermiş, tam kare bir şeye eşit olduğunu fark ettiğim bir 3 terimli ifade vermişse hemen bunun yerine özdeşini, yani kimle kimin karesi bu? X ile 5'in toplamının karesine özdeş diyorum. Bu da nedir? X artı 5 ile x artı 5'in çarpımıdır. O zaman hani bana bu ifadeyi çarpanlarına ayırmam söylendiğinde işte iki şeyin çarpımı olarak yazmak dedik ya, işte x artı 5 ile x artı 5'in çarpımı olarak yazdık. Demek ki bizim çarpanımız x artı 5'miş dedik. Burada baktım mesela 36 kimin karesi? 6'nın karesi. Şurada da a'nın karesi var, a kare. Çarpıyorum a ile 6'yı, 6a yapıyor ama bir de iki katı alındı, 12a ortayı verdi. Demek ki burada da bir tam kare özdeşliği var. A ile 6'nın toplamının karesine eşit bu da dedim. O yüzden a artı 6 ile a artı 6'nın çarpımı olarak yazabilirim burayı dedim. Çarpanlarımız kimlermiş? A artı 6'ymış. Şurada baktım 4x kare. 4 kimin karesiydi? 2'nin. X kare x'in. Yani burası 2x'in karesine eşit.
Şuradaki 9 3'ün karesine eşit. Ortada da 2x ile 3'ün çarpımı ne yapar normalde 2 kere 3'ten? 6x. Bir de 2 katını alınca ne yapar? 12x. O da ortayı verdi bana. O zaman demek ki bu da bir tam kare ifadeymiş. 2x ile 3'ün toplamının karesinin açılmış haliymiş burası. Ama benden onun çarpanlarına ayrılmasını istediği için özdeşini yazdık 2x artı 3'ün karesi diye. Ve 2x artı 3 ile 2x artı 3'ün çarpımı olarak ne yapmış olduk bunu? Çarpanlarına ayırdık. 25 kimin karesi? 5'in karesi. 5a'nın karesi burası dedik. Burada 4 kimin karesi? 2'nin karesi. Kontrol ettik. 5 ile 2'nin çarpımı 10. 2 katı 20 ortayı veriyor. Tamam. Ama bu sefer bir farkla, yani bu iki kat evet tamam 20a'yı veriyor ama şurada ne var bu defa? Çıkarma var. O zaman diyoruz ki burada 5a ile 2'nin farkının karesi özdeşliği var. O yüzden demek ki biz bunu 5a eksi 2 ile 5a eksi 2'nin çarpımı olarak yazacağız. Buraya baktım. 16a kare. Kimin karesi 16? 4'ün karesi. 4a ile dedim. 4a'nın yani karesi burası. Şurada baktım 64 8'in karesi. B kare B'nin karesi. Yani burası da 8b'nin karesi. Çarptım ikisini. 4 kere 8 32 yapar 32ab. Ama bir de iki katını alınca o da 64 yapar. Ortada o da verilmiş. Hatta şurası eksi olduğu için yine farkın karesi yani 4a ile 8b'nin farkının karesidir bu dedim. Bunu da nasıl yazabilirim? 4a eksi 8b çarpı 4a eksi 8b diye yazabilirim. Çarpanlarını ayırmış oldum. Hatta burada bir de şunu fark edebiliriz. Bazen sorularda bize aynı anda bir sorunun içerisinde sadece tek bir çarpanlara ayırma yöntemi vermez. Ki bu da öyle bir soru. Mesela bu soruyu size bir soru herhangi bir şekilde testte çıksa çarpanlarına ayırın dese, evet bu da bir çarpan, bu da doğru. Ama bir de burada bakın 4A, 8B ikisinde de aslında neler ortak? 4'ler ortak değil mi? Baştan ben burayı 4 parantezine bir de alsaydım. Mesela hatta en baştan burada mesela hatta en baştan fark etseydik bakın hepsi 16'nın katı. 16 parantezine alsaydık en baştan. Şuradan a kare gelecekti. Eksi 64'ü 16'ya böldüğümüz için 4ab artı buradan 64'ü böldük 4b kare gelecekti. Zaten şu 4b kare dediğimiz şey 2b'nin karesine eşit. Bu da a'nın karesi. Çarptık 2ab 2 katı 4ab ortayı da veriyor. Demek ki burası aslında a eksi 2b'nin şu ortadaki kısım karesine eşitmiş. Bir de başında kim var? 16 var. Yani bizim bu ifademizin çarpanlarına ayrılmış hali aslında 16 çarpı a eksi 2b'nin karesi diye de yazılabilirdi. Gene burayı 16 çarpı a eksi 2b çarpı a eksi 2b diye birazcık daha hani açarak çarpanları ayrı ayrı da yazabilirim. Yani şu da bize verilebilir, bu da olabilir. Veya bunun yerine şu haliyle de Verilebilir. Hatta siz diyelim bu haliyle buldunuz ama şıklarda göremediniz. O zaman bir de ne yaparsın zaten? Şurada 4 parantezine alsaydık diyorum. 4 parantezine alınca buradan a eksi 8'i 4'e böldüğüm için 2b geldi. Burayı da 4 parantezine alırsam gene a eksi ne geldi? 2b geldi. Şuradaki 4 ile 4'ün çarpımından zaten bana yine 16'yı verdi. 16 çarpı a eksi 2b'nin karesi, yani a eksi 2b çarpı a eksi 2b, yani şuradaki yazdığımın aynısına bu ifadeden de ulaşıyorum. Yani bu sorunun içerisinde hem ortak çarpan parantezine almayı kullanmamız gerekiyordu. Hem de aynı zamanda ne yapıyorduk? İki sayının farkının karesi, tam kare özdeşliği de kullanmamız gerekiyordu. Yani sadece tam kareye göre de çarpanlarını ayırabilirsiniz. Ama ortak çarpan parantezine alınca yaptığımızda da daha da sade, daha katsayıların da dışarıya yazıldığı daha sade bir ifade çıkmış oluyor ortaya. Gelelim bir alttaki örneğe bakalım. 9x kare diyor. Bu kimin karesiydi 9? 3'ün, 3x'in karesi var. 9y kare, 49y kare yani 7y'nin karesi. 3 ile 7'yi çarptık 21. 2 katı 42 ortayı da verdi bize ama eksiği gördük. Ne dedik o zaman? 3x ile 7y'nin farkının karesine eşittir burası dedik. Bunu da biz 3x eksi 7y çarpı 3x eksi 7y şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz dedik. Gelelim şimdi burada yaptığım örnekler hep tam kare özdeşlikle ilgili olan örneklerdi. İki sayının farkının ya da toplamının karesiydi. Şimdi de diğer bir önemli özdeşliğimiz olan iki kare farkı ile ilgili. Şimdi 3 terimli bir cebirsel ifade gördüyseniz, bakın çarpanlara ayırma konusunda 3 terimli bir şey gördüyseniz aklınıza gelmesi gereken şey neymiş? Birincisi, önce ilk akla gelecek şey ortak çarpan var mı diye bir bakın. Ortak çarpan varsa 3 terimde de ortak çarpan parantezine alın. Ama baktığınız ortak bir şeyleri yok. Üçünün birden ortak bir şey yok. O zaman aklınıza ne gelecekmiş ikinci durum olarak? Tam kare özdeşlikleri düşünün. Yani birincinin karesi, ikincinin karesi, ortada da çarpımlarının iki katı o ifadeye uyuyor mu? Bunu kontrol edin. Böylece çarpanlarını ayırabilirsiniz. Ama iki terimli bir şey gördüyseniz öncelikle aklınıza yine iki terimli gördüğünüzde ikisinde de ortak bir şey var mı diye ortak çarpana bakmayı yine akıl etmelisiniz. Varsa ortak çarpan parantezine alabilirsiniz. Yoksa ama ikisinin ortak bir şeyi, o zaman aklınıza getireceğiniz özdeşliğiniz iki kare farkı özdeşliği olması gerek. Burada baktık iki terimli bir cebirsel ifade vermiş bize. Çarpanlarını ayırmamızı istiyor. Hemen diyorum ki ikisinde de ortak bir şey yok. O zaman ne yapacağım? Bu 4a kare 2a'nın karesi. Bu b kare de b'nin karesi. İki sayının kareleri farkı da eşit bu. Bunun da bir özdeşliği vardı. 2a ile b'yi bir çıkartacağım. Bir de 2a ile b'yi toplayarak bunların çarpımına eşit dedim. Demek ki çarpanlarımız 2a eksi b ile 2a artı b'ymiş demiş olduk.
Şurada baktık ortak bir şey yok. Ne yapıyorum o zaman? 2 kare farkını düşünecektim. 25 5'in karesi 5x'in karesi bu taraf. 64 8'in karesi burası da 8y'nin karesi dedik. 5x eksi 8y çarpı 5x artı 8y diye çarpanlarını ayırabiliriz dedik. 9'a baktım kimin karesi? 3'ün karesi. 2 kare farkına uyuyor. Kimle kimin kareleri farkı? A ile 3'ün kareleri farkı. O zaman A eksi 3 ile A artı 3'ün çarpımı diye ayırdık. 36 kimin karesi? 6'nın 6y'nin karesi var burada. Burada da x'in karesi var. Bunların o zaman iki kare farkına uyduğu için yine bir çıkartacağım x eksi 6y. Bir de toplayacağım x artı 6y. Çarpımları bana bu ifadeyi verdiği için bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali de bunlardır. Yani çarpanlarımız x eksi 6y ve x artı 6y'dir. İki çarpanı vardır diyebilirim. 16a kare kimin karesi 16? 4'ün, 4a'nın karesi. 1 kimin karesi? Yine 1'in karesi. O zaman burası yine 2 kare farkına uyuyor. 4a eksi 1 ile 4a artı 1 şeklinde çarpanlarını ayırabilirim. Yine 2 tane çarpanım var dedim. Burada yani temel olarak dikkat edeceğimiz o zaman çarpanlara ayırmada bizim kullandığımız iki tane yöntemimiz varmış. Birisi bize verilen cebirsel ifadelerde ortak bir çarpan var mı diye bakıp ortak çarpanı dışarıya yazarak ortak çarpan parantezine almaymış. Diğer yöntemimiz ise özdeşlikleri kullanmaymış. Şimdiye kadar öğrendiğimizde 3 tane özdeşlik varmış. Bunlardan ikisi toplamın ve farkın karesi özdeşlikleri, bir diğeri ise iki kare farkı özdeşliğiydi. Eğer bize 3 terimli bir cebirsel ifade verirse, üçünde ortak bir çarpan yoksa büyük ihtimalle bunlar aslında tam kare özdeşlik şeklinde karşımıza çıkar sorularda diye düşüneceğiz. İki terimli bir cebirsel ifade verdiyse de yine ortak çarpan yoksa aklımıza getireceğimiz şey iki kare farkına uyuyor mu bunu kontrol edeceğiz. Eğer uyuyorsa da özdeşini sayıların, terimlerin birinci ve ikinci terimin bir toplamı bir de farkının çarpımına eşitti iki kare farkı, bunu diyordu bize. Bunu kullanarak çarpanlarına ne yapmış oluyoruz? Ayırmış oluyoruz. Dediğim gibi aslında bu konu şimdi konunun ufaktan bir örneklerini yapmış, konusunu anlatmış olduk ama asıl bu konu yeni nesil soruların içerisinde bizim karşımıza modellemelerle birleştirilerek, günlük hayat durumlarıyla ilişkilendirilerek çıkıyor. Bir sonraki videomuzda bununla ilgili aynı zamanda soru çözümleri, çıkmış soru çözümlerini de bulabilirsiniz.